Türkiye yollarında sessizce dolaşan ama aslında büyük bir hikaye taşıyan bir otomobil vardı. Yıllardır piyasada olmasına rağmen taş gibi duran ve zamana meydan okuyan bir otomobil. Hepinizin çok yakından tanıdığı Hyundai Accent. Efsane oluşu ise halk arasında Yumurta Kasa diye adlandırılan model ile başlamıştı. 30 yaşında olmasına rağmen şu an bile piyasası olan ve sarı sitede kapış kapış giden bir otomobil haline geldi. Tamam da bunu nasıl başardılar? İşte konu tam olarak bu. Efsane unvanını elde etmek zordur ama böyle unvanlar ve başarılar öyle rastgele olmaz. Bugün sizlere Accent'in hikayesini bilmediğiniz yönleriyle anlatacağım. Videonun sonunda görüşmek üzere. Video hoşunuza giderse beğenilerinizle destek olmayı bir düşünün derim. İyi seyirler. 1980'lerin sonu. Türkiye'nin yollarında bir değişim rüzgarı esiyordu. Ucuz, küçük ama güvenilir bir otomobil arayışı herkesin gündemindeydi. Hyundai, Kore'nin o dönemde hızla yükselen otomobil üreticilerinden biriydi ama dünya pazarına açılabilmiş değildi. 1994'te doğan Hyundai Accent işte tam bu dönemin ihtiyaçlarına cevap veriyordu. İlk nesil, yani halk arasında Yumurta Kasa olarak bilinen model sadece tasarımıyla dikkat çekmekle kalmıyor, aynı zamanda sağlamlığı ve sürüş rahatlığıyla da öne çıkıyordu. Yumurta Kasa Accent kompakt boyutlarına rağmen iç mekanda geniş ve ferah bir alan sunuyordu. 1.3 ve 1.5 litrelik motor seçenekleri şehir içi kullanım için yeterli güç sağlarken yakıt ekonomisiyle kullanıcıların cebine dost oluyordu. 5 ileri manuel şanzıman sürücülere klasik ama güvenilir bir kontrol sunuyordu. Teknik olarak basit ama etkili bir ön düzen süspansiyona sahip. MacPherson amortisörler ve arka torsiyon çubuğu yol tutuşunu yeterince dengeliyor. Şehir içinde konforu garanti ediyordu. Peki neden efsane haline geldi? Çünkü sadece teknik değerlerle değil, aynı zamanda kullanım hikayeleriyle hafızalara kazındı. İlk nesil Accent, ailelerin günlük sürüş ihtiyaçlarını karşılayan, taksicilerin ise uzun yıllar güvenle kullandığı bir model oldu. Bu küçük otomobil, uygun fiyatı ve dayanıklılığıyla Türkiye yollarında kendine sağlam bir yer edindi. Hatta pek çok kullanıcı ikinci el piyasasında bile kolay bulunabilirliği sayesinde Accent'i kaybolmaz araba olarak nitelendiriyordu. 1990'ların şehir hayatında herkesin gözünün önünde sessiz ama etkili bir iz bırakıyordu. Yumurta kasadan sonra Accent'in hikayesi devam etti. İkinci nesil, yani 1999 ile 2005 arası modeller tasarım açısından daha modern hatlar ve aerodinamik çizgiler sundu. Motor seçenekleri 1.3, 1.5 ve 1.6 litreye çıkarken şehir içi ve uzun yol performansı artık daha dengeliydi. Üçüncü nesil Accent, bilinen adıyla Era 2006 ile 2010 arası piyasaya çıktı ve aile kullanımına odaklandı. Artık geniş bagaj hacmi, arka koltuklarda ekstra diz mesafesi ve güvenlik donanımlarına önem veriliyordu. ABS, EBD gibi sistemler sürücü ve yolcu güvenliğini bir üst seviyeye taşıyordu. Motorlarda hem benzinli hem dizel seçenekler sunuluyordu. Özellikle dizel versiyonlar Türkiye'nin uzun yol severleri için idealdi. Bu nesil teknik olarak daha modern olmasının yanı sıra kullanıcıların araçla olan duygusal bağını da güçlendirdi. Hala daha çok yaygın olarak kullanılmaktadır.
Dördüncü nesil Accent yani Blue 2011 ile 2017 yılları arasında üretildi ve Hyundai'nin global platformunu kullandı. 1.4 ve 1.6 litre motor seçenekleriyle hem şehir içi hem otoyol performansı optimize edilmişti. Artık ESC ve çarpışma güvenlik sistemleri standart hale gelmişti. Tasarım tamamen modernleşmiş, Türkiye'nin her kesimine hitap ediyordu. Bu nesil Accent dayanıklılığı ve uygun fiyatıyla hala ikinci el pazarında rağbet gören bir otomobil oldu. Hala da peynir ekmek gibi satılmakta. Her nesil bir öncekinin mirasını taşıdı ama kendi karakterini de ekledi. Yumurta kasanın sadeliği ve sağlamlığı sonraki nesillerde modern tasarım, artan güvenlik ve konfor ile birleşti. Accent küçük bir otomobilden efsaneye dönüşme yolunda kararlı bir şekilde ilerliyordu. Bugün Hyundai Accent artık sadece bir otomobil değil, bir kültür haline geldi. İlk nesil yumurta kasadan itibaren dayanıklılığı, yakıt ekonomisi ve uygun fiyatıyla milyonların hayatında yer aldı. Özellikle şehir içi sürüşlerde gösterdiği performans Türkiye yollarında simge haline gelmesini sağladı. Herkesin bir Accent anısı var. Kısacası sıradan bir otomobil değil, Türkiye yollarında yıllarca iz bırakmış, nesiller boyunca sevilen ve hala efsane olarak hatırlanan bir ikon. Ve tüm bu yolculuk 1994'te yumurta kasayla başladı. Bazıları yumurta kasa söylemini hakaret olarak görüp sevmez ama aslında bu kasayı efsaneleştiren yuvarlak hatlardan ismini almıştır. Hyundai Accent ile ilgili bir anınız mutlaka vardır. Yorumlarda efsane kasa Accent hakkında görüşlerinizi bekliyorum. Hepimizin çocukluğunda ya da gençliğinde bir iz bırakmış otomobillerin hikayeleri için kanala abone olup videoyu beğenerek daha iyiye gitmemizde destekçi olabilirsiniz. Görüşmek üzere.